Değerli kullanıcılarımız, <clears throat> burada ise size fiyat teklifini nasıl kullanabileceğinizi göstermek için bu videoyu hazırladık. Öncelikle fiyat teklifi kısmına geliyorum ve benim burada daha önce gönderdiğim fiyat tekliflerini görebiliyorsunuz. Burada mesela ben bu fiyat teklifini hazırlamışım ama göndermemişim. Hemen e, öncelikle bir teklif oluşturmaya bakalım. Evet, öncelikle burada gene müşterimizi seçmemiz gerekiyor ve müşterinin mail ve S M S bilgilerine göre fiyat teklifini oluşturacağız. Burada aynı şekilde fatura ekleme kısmındaki gibi vergi durumları ve indirim oranlarımız var. Burada keza aynı şekilde eğer ki bir ürün seçeneğimiz varsa bunları seçiyoruz. Mesela birim fiyatı yirmi beş liraydı ama ben yirmi tane ürün göndermek istiyorum. Toplam K D V'si ile beraber beş yüz doksan T L bir, e, ödeme yapması gerekiyor. Ve benim fiyat teklif tarihim bu. Son teklif tarihim de bundan son üç gün sonrası için. Yani yirmi gün sonra, hani pardon üç gün sonra müşteri gelip bana derse ki ben evet kabul ediyorum. Yani genellikle zaten firmaların yaptığı bizim son teklif tarihimiz bu fiyat için yirmi isiydi. Siz atıyorum yirmi beşinde geldiniz. Bizim tekrardan bir fiyat hazırlığı yapmamız gerekiyor gibi durumlar için bu kısımda çalışmaktadır. Evet, ben bunu kaydet dediğim zaman fiyat teklifim eklendi ve listeme geldiğim zaman burada bu fiyatın, e, göndermem için, müşterime iletmem için bu butona bastığım zaman müşterime hem S M S hem de mail olarak teklif gönderilmektedir. Eğer oldu ki hani müşteriniz bunu görmedi veya benzer bir durum oldu, teklifi görüntüle diyerek yan sekmede açılan bu alanı da müşterinize linkini direktmen gönderebilirsiniz. Evet, burada, e, hem müşteriniz bu linki gördükten sonra ister yazdır ister indir butonlarına tıklayarak veya siz de bunu aynı şekilde yapabilirsiniz. Müşterinize bu alanı otomatik olarak gönderebilirsiniz.